Evet arkadaşlar, projemizi açtık. Proje açıldığında ilk önce karşımıza böyle bir görüntü çıkıyor. Bu gördüğünüz main Java. Burada da bunun X M L kısmı var. Default olarak burada bir tane text view var. Şurada Android projesinin dosyalarını göreceksiniz. Burada project seçersiniz. Ta ilk başa döner. Gerek yok. Android'e gelin. Main. Şimdi arkadaşlar, burada X M L'de ney bunun adı? Activity X M L. Bunun yeri nerede? Burada res, layout, Activity X M L. Bunun yeri burası. Şimdi bu Activity Main X M L'i biz Activity Main Activity Java'da kullanacağız. Onu da şurada set content view r nokta layout activity main, zaten bu direkt geliyor. Hani e, bilginiz olsun diye söylüyorum. Şimdi burada bir tane ne var? Text view var. Şimdi ben bu text view'i e, herhangi bir işlem yapmayacaksam böyle text verip çalıştırdığım zaman şurada ne yazıyorsa göreceğim. Ama e, arkada bir işlem yapacaksam bunu sadece text view için geçerli değil, button için de geçerli, list view için de geçerli, image view için de geçerli. Bir tane I D vermem lazım. I D vermem lazım. Android I D diyorum. I D text view. Şimdi bunun I D'sini verdim ya. Şurada geliyorum, main'de bir tane ister buraya tanımlayın. Buraya tanımlarsınız, global değişken olmuş olur. Ee, her yerde kullanabilirsiniz. Text view text view diyorum. Bu text view'i tanımladım. Geldim şu onCreate'in içinde text view'i X M L'deki text view ile bağlıyorum. Şu işlem şuradaki text view'i burada kullanacağım. Bunu gösteriyor. R nokta I D nokta text view. OnCreate metodu uygulama ilk açılırken ilk bu metot çağrılır. Bu metot başlanır. Ee, şimdi bunu burada tanımladım. E ne olacak? Örneğin buna bir şey setlemek istiyorum. Text view nokta set text diyorum. Ne? First application diye bir şey tanımladım. Şimdi e, uygulamayı çalıştırdığımız zaman şuradaki hello world, hello world bir şey gözükmeyecek. Bunu hatta silseniz de olur. Direkt şuradaki ne setlediysek o gözükecek.
Bu da yalnızca text view için geçerli. Burada mesela örneğin bir button alsak. Aldım bir tane button. Eğer gelirse bugün. Heh. Button'ı aldıktan sonra şurada zaten direkt I D button çıkıyor. Okey. Bunun bir de constant'ını ayarlayacağız. Şimdi bunu aldık button. Okey. Ben bu button'ı nasıl kullanacağım? Main'de, Java'da. Hemen diyorum ki şuradan ister bunu da buradan tanımlayalım. Çok da buradan tanımlarsanız lokal olur. Global olmaz. Yani başka bir yerde bunu kullanamazsınız. Bu onCreate için de kullanmanız gerekir. Eşittir yine find by id r nokta id nokta button diyorum. Sonra işte button'a tıklamak istiyorsam button nokta set on click listener new new on click listener şeklinde şurada artık hangi fonksiyon gelmesi gerekiyorsa button'a tıkladığı zaman o fonksiyon gelecek. Örneğin biz ilk açtığımızda bu olsun. Bunu biz tekrar setleyelim. First application değil de second olsun. İkiye çevirsin. Button'a tıkladığımız zaman buradaki text view'i ne yapacak? Second application olarak yazdıracak. İsterseniz deneyebilirsiniz.